Merhaba. Bu hafta tarot dersleri hakkında konuşacağız biraz. Ee, ve duyurularım olacak. Sizinle paylaşmak istediğim şeyler var. Ama ondan önce geçen haftaki destekleriniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ee, her yorum çok kıymetliydi. Benimle duygularınızı ve düşüncelerinizi paylaşma cömertliği gösterdiğiniz için her birinize çok teşekkür ederim. Dervişler birbirlerini omuzlarından öperler ya da böyle ellerinden öperler. Her birinizi yorum yapan tüm arkadaşlarımı böyle ellerinizden, omuzlarınızdan öpüyorum. Sağ olun, var olun. Ee, şimdi bu bir, bir şeyi de böyle ayrıca ekstra paylaşmak istiyorum. Çünkü alanımda böyle bir kıvılcım parlamasına neden olan bir yorumdu o. Bütün yorumlar öyleydi ama o yorum iki kelimeydi. Ee, ve beni böyle çok kalbimden yakaladı. Diğer tüm yorumlar gibi. E, demiş ki arkadaşımız, tabii buradayım. Tabii buradayız demiş. Böyle iki kelime, tabii ki buradayız. Videoyu şey diye bitirmiştim. Yani tabii hala buradaysanız. Yanıt böyle geldi. Tabii ki buradayız. İki kelime. Yani bazen çok şey söylemeye gerek kalmıyor. Derinlerimizden, kendi olduğumuz halimizden, böyle o içimizden çıkarıp ortaya koyduğumuz o iki kelime paragraflarca şeyden, değil mi? Çok daha fazlasını anlatıyor. Çok daha fazlasını ifade ediyor. Ee, çok teşekkür ederim. O zaman ben de tabii ki devam edeceğim sizlerle birlikte. Ee, ve bu yorumun da çok etkisi oldu alanımda. Ee, bir sınıfım vardı, Eylül sınıfım. Eğitimini tamamladı çok şükür. on aylık bir eğitimdi. yüz altmış saat olarak planlamıştık eğitimi. Ve açıkçası biraz yorulmuştum. Diyordum ki yani artık bu eğitim verme, bu anlatma işini bıraksam mı? Hani artık tamam mı falan. Hani bitirsek mi diye düşünüyordum. Hatta Eylül sınıfını açarken şey demiştim. Bu sınıf son sınıfım olacak. Yani bu böyle bir jübile gibi. yüz altmış saat anlatacağım. Bu alanı artık kapatacağım demiştim. Ama bu yorumun da etkisiyle ve çok sevgili Derya ta İstanbullardan kalktı geldi. Sanki bu eğitimi birlikte planlayalım diye gelmiş gibiydi. Onun da etkisiyle daha değil dedim yani. Şimdi değil yani, evet sonsuza kadar ya da ölene kadar anlatacak halim yok yani. Bu, bunları bir yerde bitireceğim. Bir yerde bu döngü de kapanacak ama şimdi değil, henüz değil diyerek e, eğitimi planladık. Sizler tabii ki buradaysanız ben de tabii ki anlatmaya devam edeceğim. E, aşk olsun. Şöyle planladık eğitimi. Şimdi Eylül sınıfı yüz altmış saatlik bir eğitimdi. on ay sürdü. Haftada iki gün ve dört saat bir araya geldik. Bu çok yorucu oldu. Yani Katılımcı dostlar için de çok yorucu oldu. Benim için de çok yorucu oldu. Ama tamamladık. İçinden geçtik o süreci. Müthiş bir süreçti. Müthiş şeyler oldu. Başladığımız sayıda bitiremedik. otuz üç kişi olarak başlamıştık. yirmi kişi olarak tamamladık eğitimi. O hani e, Simurg'un hikayesindeki gibi vadileri geçemeyen dostlar oldu. Nasip öyle aktı, öyle oldu ama şöyle de bir sonuç çıkardım ben tüm yaşadıklarımızdan. Eğitimi böyle tek parça ve o kadar uzun planlamaktansa modüller halinde planlamak daha mantıklı geldi. Ve bu dönem açacağım eğitimi iki modül halinde planladım. Birinci modül Babil sınıfı. Babil sınıfı eğitimine dokuz Nisan'da başlayacak arkadaşlar. dokuz Nisan çarşamba günü saat yirmi otuzda başlayacak. yirmi üçe kadar sürecek. Her hafta çarşamba günü bir araya geleceğiz bu saatlerde. yirmi otuz ve yirmi üç saatleri arasında buluşacağız. İki buçuk saat olacak dersler. otuz saatlik bir eğitim ve toplamda on iki ders olacak. Bu temel seviye. Zoom üzerinden kayıt alacağım. Bu ders kayıtlarını sizinle paylaşacağım. Katılımcı arkadaşlara tarot günlüğümü yollayacağım. Tarot günlüğüm deyince şimdi aklınıza şey gelebilir. Hani günlük olunca bütün sayfaları boş bir defter gelebilir. Öyle değil. Tarot günlüğüm bir eser. Ee, içinde kartların anlamlarının olduğu, çok temel bilgilerin olduğu aslında bir ders notu. Dolayısıyla ders notunu sizinle paylaşacağım. Eğitimin sonunda genellikle on soruluk yapıyorum. on soruluk bir test yapıyorum. yetmiş ve üzeri alan arkadaşlarımıza CardCert üzerinden e, uluslararası sorgulanabilirliği olan bir belge veriyoruz. Bir sertifika veriyoruz. Bunun haricinde devam istiyorum, isteyeceğim yani. Sınava girebilmeniz için derslere yüzde yetmiş devam etmeniz gerekiyor. Ve gene Eylül sınıfından ve önceki sınıflarımdan öğrendiğim üzere tecrübeyle sabit ki e, kameralarınızın açık olmasını rica ediyorum. Çünkü hani orada alanın içinde, sınıfın içinde matematik anlatmıyorum, kimya anlatmıyorum ya da çok böyle bilime dair bir şey anlatmıyorum. Hani anlatayım, geçeyim, anlayan anlasın gibi bir şey değil yani. Orada her birinizle o göz temasını kurmak benim için kıymetli. Sizleri tanımak benim için kıymetli.
Birbirinizi görüyor olmanıza değer veriyorum. Hani çünkü orada böyle bir sevgi bağı kuruyoruz aramızda. O bağ kıymetli. E, o yüzden kameralarınızın açık olmasını istiyorum. İşte diyor ki mesela arkadaşlar, hocam ben işten geldim, yemek yiyorum yani. Yemek yerken mi kameramı açayım? Evet, yemek yerken aç. E, biz de sana yemek yerken eşlik edelim. Öbürü diyor ki işte çok yorgunum. O zaman hani yatarak mı göreceksiniz beni? Evet, yani seni de yatarken deneyimleyelim. Ama seni görelim. Hani karanlık bir ekrana konuşmak çok sıkıntılı bir şey arkadaşlar. Mesela siz anlatıcı olduğunuzu düşünün ve karanlık bir ekranın sizinle konuştuğunu düşünün. Hani çok insani bir şey olmuyor. Bir makinayla konuşmak gibi oluyor. Dolayısıyla bu kamera olayı benim için önemli. Kameraların açık olmasını bu eğitimde şart koşuyorum. Yani eğer kameranızı açmayacaksanız o zaman bizim alanımız sizin için doğru yer olmayabilir. Devam kıymetli. Gene tecrübeyle sabit ki bir yerde zincir kopuyor, yani halka kopuyor. Ondan sonra hiç gelmiyor kişi. Yani oradaki o bütün bütünlüğümüz bozuluyor yani. Bütünümüz zarar görüyor. O, o bir kişi, o bir nokta çok önemli bir nokta. Ee, o yüzden devam istiyorum. Devam kıymetli. Eğitimin tabii bir ücreti var. Ee, onu web sayfamızdan satın alabilirsiniz. Eğer eğitime katılmak isterseniz ücretini web sayfamızdan görebilirsiniz. Satışa açık halde şu anda. Havale usulü çalışıyoruz. Web sayfamızdan alım yaptığınızda adres bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Bunu hem fatura keserken kullanacağım hem de size günlüğü göndermek için kullanacağım. Aynı zamanda telefon numaranızı da girmeniz gerekiyor. Buradaki telefon numaranızı da kullanarak sizi o gruba dahil edeceğim. Yani Babil sınıfı grubuna dahil edeceğim. Ee, ve daha da önemlisi her şey derli toplu oluyor. Yani web sitesinden satış yaptığımızda o eğitimi almış bütün arkadaşları liste halinde tüm bilgileriyle birlikte görebiliyorum. Bu benim için de müthiş bir kolaylık oluyor. Aksi takdirde oraya mı yazmıştım, buraya mı yazmıştım, şöyle miydi, böyle miydi, her şey birbirine çok fazla karışıyor. E, mesela Eylül sınıfında bir arkadaşımızı öyle gruba almayı unutmuşum. Haftalar sonra katılabildi derse. Hani eğitimi de erken başlattığımız için biraz daha böyle hataların önüne geçmek için e, satış web sitemiz üzerinden olacak. Herhangi bir taksitlendirme yapılmayacak arkadaşlar.
Ee, ne zaman bitecek peki bu Eylül eğitim? yirmi beş Haziran Çarşamba günü bitecek. Son dersimizi yapacağız. Burada temel seviyeye ait bilgileri vereceğim. Diyebilirsiniz ki yani sen bize bu bilgileri zaten YouTube kanalındaki tarot derslerinde verdin. Hani burada farklı olarak ne anlatacaksın? Burada farklı olarak şöyle oluyor arkadaşlar. Her grup kendi içinde dizilip geliyor. Yani her sınıfın, her alanın kendine ait bir enerjisi oluyor. Misal ben bugüne kadar işte on iki sınıfım olmuş. on iki sınıfta on iki kere Joker anlatmışım. on ikisi de birbirinden farklı. Birinde yeni bir başlangıçtan açarken kartın anlamını, birinde Uranüs gezegeninden açmışım. Asilikten, başkaldırıdan açmışım. Ötekinde o sıfırın o sonsuz potansiyellerini içine alan o hiçlik enerjisinden açmışım. Yani size göre, sizin dokunuza göre, sizin tadınıza göre, sizin hayatın içinde durduğunuz yere göre, sizin titreşiminize göre kartların anlamları açılıyor. Bunu ben planlamıyorum. Anlatırken öyle açılıyor, öyle dönüyor. Dolayısıyla hani demin de dediğim gibi böyle bir matematik anlatır gibi, kimya anlatır gibi bir ders değil. Dinlerken e, kendi hikayenize ait şeyler de içinde bulabileceğiniz bir ders. Çok sevgili Gonca'mıza buradan selam olsun Eylül sınıfından. E, dersin sonunda şöyle dedi. Tabii yüz, yüz elli saat dönmüşüz yani yüz elli saatin sonunda. Böyle durdu durdu. Hocam dedi biz dedi tarot öğreneceğiz diye gelmiştik. Bambaşka bir şey oldu bu dedi. Evet biraz öyle. Yani siz sadece tarot öğrenmek istiyorsanız, sadece kartların anlamlarını öğrenmek istiyorsanız o zaman burası sizin için çok uygun bir alan olmayabilir. Ben sizin için doğru kişi olmayabilirim. Babil sınıfı sizin için doğru bir yer olmayabilir. Çünkü dediğim gibi alanın kendi içinde bir mahremi var. O kayıtları alıyorum ve kayıtları sonrasında hiç kimseyle paylaşmıyorum. Mesela ücret ödeyip o dersleri satın almak isteyen dışarıdan arkadaşlar oluyor. Hiçbirine vermiyorum. Yani o alana, o sınıfa, o, o birliktelik içinde, o bütün içinde paylaşılanlara saygı duyuyorum. Benzer şekilde sizin de aynı özeni göstermenizi, aynı hassasiyeti göstermenizi bekliyorum. Yani tüm katılımcı arkadaşlarımdan bekliyorum. Bu ilk günden beri hep böyle oldu. Bu hiç değişmedi.
Bunun haricinde güzel dostlarla tanışmak isterseniz gelebilirsiniz. Hani sadece tarot öğrenmek değil, e, hikayenizi de paylaşmak, hikayelerimizi de birbirimize Joker'in hikayesi üzerinden pay etmek isterseniz gelebilirsiniz. Beklerim. Sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyarım. Ama niyetiniz, muradınız sadece kartları okumaksa, sadece medyumik okumalar yapmaksa bunun için uygun bir yer değil Noktaya Yolculuk Akademi. Tamam mı? Hani böyle ders notlarını hazırlayıp slaytları ekrana verip bu budur, bu budur, bu da budur falan diye ders anlatmıyorum. Hiçbir zaman anlatmadım. İlk günden beri anlatmadım. E, aksine e, o dersin içinde sizlerle birlikte dönüyorum. Mesela bir anda Ayşe anladın mı? <laughs> Fatma buraya gel. Neden bizi beni dinlemiyorsun? Neden burada değilsin? İşte Ufuk ne düşünüyorsun? Aklın nereye kaydı falan. Böyle her birinizle tek tek ilgilenirim. Tek tek dönerim. Ee, bu, bu beni besleyen bir şey. Şimdiye kadar katılımcı arkadaşlarımın birçoğu da bundan memnun oldular. Bu onlara da iyi gelen bir şey oldu. Hani bu nasıl bir şey? Böyle söylediğimde anlamakta zorluk çekiyor olabilirsiniz. Şöyle bir şey, nasıl bir şey olduğunu görebilmeniz için üç Mart Pazartesi günü saat yirmi birde bir tanıtım toplantısı yapacağız. E, yapacağım. Bir deneme dersi gibi düşünebilirsiniz. Belki bir kartın anlamını anlatırım. Belki e, sizinle sohbet ederiz. Sizin beklentileriniz ne? Benim sizden beklentilerim ne? Bunları yüz yüze konuşuruz. Tabii ki tanıtım toplantısında da kameralarınızın açık olmasını isteyeceğim. Çünkü siz nasıl bir eğitime katıldığınızda oradaki anlatıcıyı tanımak istiyorsunuz. Nedir, ne değildir, kimdir, nasıl anlatır, anlatma tarzı bana uygun mu, ben bundan sıkılır mıyım, sıkılmaz mıyım, değil mi? Ee, böyle şeyleriniz var. Bir anlatıcı olarak benim de sizden bir takım taleplerim var, bir takım beklentilerim var. Siz bana uyuyor musunuz? Ben size uyuyor muyum? Biz birlikte bu otuz saati götürebilir miyiz? Siz, sizin gönlünüz beni ister mi? Benim gönlüm sizi ister mi? Buna bakalım. Eğer katılmayı düşünürseniz, niyetiniz varsa gelin beraber böyle bir, bir saat yirmi bir yirmi iki arasında hemhal olalım. Ee, bu tanıtım toplantısına katıldıktan sonra eğitime gelip gelmeyeceğinize karar vermeniz çok daha sağlıklı olur. Bu eğitimde geri ödeme yapmayacağım arkadaşlar. Yani eğitimi bir kere satın alırsanız ödemeyi de baştan zaten peşin olarak alıyoruz. Faturalarınızı da keseceğim.
E, ve geri ödeme yapmayacağım. Yani herhangi bir sebepten ötürü bırakmanız gerekirse e, geri ödeme yapmayacağımı da eğitimin başında bildiriyorum. Tanıtım toplantısına mutlaka katılmanızı öneriyorum. Eğitimin ikinci modülü de ikinci duyurum. E, şimdi ilk sınıf Babil sınıfıydı. Burada temel seviyeyi, temel seviye bilgilerden bahsedeceğimi söyledim. Ve kartların anlamlarını anlatacağım. Son ders, yani sadece bu kadar almak isteyen arkadaşlar için, yani Babil sınıfında birinci modülün sonunda eğitimi bırakmak isteyen, bırakacak olanlar da olacaktır elbet. O dostlarımız için açılımlara ait çok temel kuralları ve olayın mantığını anlatacağım bir ders. Yani o iki buçuk saat, o yirmi beş Haziran'daki son derste bunu anlatacağım. Ve Babil sınıfı tamamlanmış olacak, eğitimi bitmiş olacak. Eğitimin ikinci modülü simya sınıfı. Simya sınıfında o Babil sınıfında temeli oluşturmuştuk ya, temeli atmıştık. Çok sevgili Ufuk'un bir benzetmesi var. Eylül sınıfında alanı kapatırken söylemişti. Demişti ki hocam yani siz burada temeli tuttunuz ve biz hepimiz elimizde bir tuğlayla geldik ve bir inşa yaptık burada. Herkes elindeki tuğlayı o temelin üzerine koydu e, ve müthiş bir yuva inşa ettik aslında birlikte demişti. Çok müthiş bir anlatımdı. Çok müthiş bir metafordu. İşte aynen Ufuk'un söylediği gibi Babil sınıfında attığımız o temelin üstüne her birimiz bir tuğla koyarak bir yapı inşa edeceğiz. Oradan artık bir saray mı çıkar, bir villa mı çıkar, bir apartman dairesi mi çıkar, bir gecekondu mu çıkar, ne çıkar bilmiyorum. Bu katılımcılara bağlı. Her birimizin alanda bulunma istekliliğine, talipliliğine bağlı bir şey. Hep birlikte göreceğiz. Denemeden bilemeyiz ne çıkacağını. Yani burada açılım türlerini anlatacağım. Birlikte enerji kehanet destelerini nasıl kullanırsınız? Modernize edilmiş tarot destelerini nasıl kullanırsınız? Enerjisel olarak açılan alanlar nasıl okunur? Daralan alanlar nasıl okunur? Farklı geometrilerde yapılan açılımlar nasıl okunur? Olayın mantığı nedir? Bunlardan bahsedeceğiz birlikte. Bu da yirmi saat olarak planladım. Adı Simya Sınıfı. E, Simya sınıfı yirmi saat. dokuz Temmuz'da başlayacak ve on Eylül Çarşamba günü bitecek. yirmi yirmi iki saatleri arasında olacak. on ders olarak planlandı.
E, duyurular bunlar. Bu haftaki duyurularım bunlar. Bir WhatsApp kanalımız var. WhatsApp kanalına güvenle katılabilirsiniz. Çünkü hiç kimse hiç kimsenin numarasını görmüyor. Yani yönetici olarak ben de kimsenin numarasını görmüyorum. E, bu tanıtım toplantısının Zoom link, Zoom linklerini WhatsApp kanalında paylaşacağım. İki tane tanıtım toplantısı yapacağım arkadaşlar. Birincisi üç Mart Pazartesi saat yirmi birde, yani yirmi bir yirmi iki arası dedim ama biraz daha uzayabilir, biraz daha kısa olabilir. Hani katılımcı arkadaşların durumuna bağlı olarak, alanın durumuna bağlı olarak. İkincisi de sekiz Mart Cumartesi saat yirmi birde. E, bu videonun açıklamalar kısmında Zoom linklerini paylaşacağım. Ama hatırlamak isterseniz, diğer duyuruları takip etmek isterseniz lütfen WhatsApp kanalımıza katılın. WhatsApp kanalımızın linkini de bu videonun açıklamalar kısmında paylaşacağım. Şimdi e, tabii birçok eğitimci ya da bu işi yapan birçok insan şöyle düşünür. Çok katılımcı gelsin, kalabalık olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Ben çok katılımcı gelsin demiyor benim gönlüm. Kim talipse, kimin nasibi varsa, kim bizimle birlikte olmak istiyorsa o gelsin. Hani alanda şifa dönsün, iyilik, doğruluk, güzellik dönsün. Samimiyetle, en pürüpak hallerimizle birlikte olalım. Çünkü bunları da geçmiş sınıflarda verdiğim eğitimlerden biliyorum. Yaşadık. Yani samimi değil, gelen kişi samimi değil. O samimi olmadığı zaman, o böyle bir hesap kitap işine girdiği zaman kafasında, o zaman olmuyor. Hesap bütün alana azap getiriyor. Sıkıntı oluyor, noktalar sarmala giriyor. Bütünümüz zarar görüyor. Ee, o yüzden dediğim gibi bir öğrencinin öğretmenini sevmesi önemlidir. Eğer bana böyle bir gönlünüz akıyorsa, beni dinlerken sıkılmıyorsanız o zaman bu eğitime katılmayı düşünün. Ama bu kanalla benimle ilginiz alakanız yoksa, bu video karşınıza tesadüf eseri çıktıysa, hani böyle herkese de bir şey anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Hani çok kalbimden, çok derinimden, en samimiyetle söylemek istediğim şey bu. Kim talipse, E, o onu anlatmak istiyorum. Hani böyle işten gelip bugün ders var deyip heyecanla Zoom'un karşısına geçecek olan dostları bekliyorum. Aa, işten geldim zaten yorgunum, şimdi bir de bu kadını mı dinleyeceğiz, tarot da nedir ya falan e, diyen dostlar, diyecek olan dostlar gelmesinler. Hani buna bu ben kötü olduğum için ya da işte o arkadaşımız kötü olduğu için değil. Yani birbirimize göre değilizdir. Anlatabiliyor muyum? Bugüne kadar birçok insan geçti. Yani yüzden fazla dostumuz bizimle hemhal oldu, dem aldı. Bunların arasında çok mutlu olanlar, hala gönül bağımızın baki olduğu dostlarımız var. Bir de geldiği için çok pişman olanlar var. Yani bizden hiçbir şey alamayanlar var. Buradan eğitimi alıp, yani Noktaya Yolculuk Akademi'den tarot eğitimi alıp sonra gidip başka yerlerden eğitimler alanlar var. Şimdi olay böyle bir yere dönerse o bizim için de üzücü oluyor. Karşı taraf için de üzücü oluyor. Değil mi? Hani hem maddi olarak bir para kaybediyor hem de zaman kaybediyor. Bu eğitimde, özellikle bu sınıfta bunu canı gönülden diliyorum. Her kimin yeri yeri ise Babil sınıfı, o aksın gelsin. İşte bana soruyor arkadaşlar, katılayım mı hocam eğitime, ben geleyim mi falan. Diyorum ki tanıtım toplantısına gelin e, ve tanıtım toplantısında karar verin. Yani sonuçta beni de sevmek zorunda değilsiniz. Yani herkes herkesi sevmek zorunda değil. Ama böyle bir eğitim alacaksanız sevdiğiniz birinden almanız sizin için de, eğitimci için de her şeyi çok daha kolay, neşeli ve keyifli kılar. Ee, bazı e, anlatıcılar, bazı anlatıcı arkadaşlar işte astroloji haritasına bakıyor, yok nümerik analizine bakıyor, yok sinastriye bakıyor öğrenciyle arasındaki falan. Ben böyle şeyler yapmıyorum. Ben her birinize güveniyorum, sağduyunuza güveniyorum. Siz gönlünüze bakıp bunun kararını verin. Tanıtım toplantısında sizi gördüğümde eğer benim gönlüm sizi çekmezse o zaman ben kibarca derim ki hani sınıfın <laughs> kontenjanı doldu, sizi alamayacağım derim. Tamam mı? Ee, siz yani karşılıklı olarak birbirimizle eşleşmemiz kıymetli. Biraz uzun konuştum ama sizlerle konuşmayı seviyorum, sohbet etmeyi seviyorum. Ee, üç Mart ve sekiz Mart tanıtım toplantısı tarihleri. Bu derslere katılmak isterseniz sizleri bekliyorum. Aşkla ve ışıkla. Namaste.